Merhaba sevgili yengeçler. Yepyeni bir hafta. Her hafta olduğu gibi böyle güzel güzel sizlerle birlikte burçlarımızı anlatıyoruz. Gökyüzünde neler oluyor? Gökyüzündeki hareket nasıl? Gökyüzünde pişer, bize de düşer. Evet, ya, gökte ne varsa yerde var. Evet, bir sürü sloganları sıralayarak. Evet, seçimlerimiz de çok önemli tabii ki sevgili arkadaşlar. Astroloji biz anlatırken e, fal gibi değil, hemen olaylar böyle olması gerektiği gibi değil. Önünüze çıkan öngörüleri çok çok iyi kullanmanız gerekiyor. Eğer kullanmadığınız zaman ya da o fırsatları görmeniz de gerekiyor. Size sunulan alternatifleri iyi hissetmeniz ve bu e, astrolojinin şemsiyesi ve yolu ışığı altında yürümeniz gerekiyor. Şimdi yengeçleri biliyorsunuz, yengeçin yönetici gezegeni Ay. Ay tutulma yaptı yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcunda. Baktığımız zaman yengeçlere on birinci evlerinde bu tutulma oldu. on birinci ev nedir? Değişimdir, yeni arkadaşlıklardır, yeni iş kurmadır, yeni fikirlere açık olma, çevreni genişletme, esnetme, daireni genişletme, büyütme. Bütün bunlar on birinci evi kapsar. Şimdi on birinci evdeki tutulma ile birlikte yengeçlerin kafasında şöyle bir ışık belirdi. Ben yetenekliyim, yaptığım işleri biliyorum, ne olduğumu biliyorum. O yüzden yeni oluşumlarda daha cesur olup kendimi göstermeliyim. Fakat bunu gösterecek alan bulamıyorum. İşte tutulma size bu fırsatları, bu imkanları aniden gelecek oluşumlarla karşınıza çıkaracak. Evet, bu karşınıza çıkan fırsatları sevgili yengeçler çok çok iyi değerlendirmeye bakın. Peki bu hafta ne yapıyorsunuz? Venüs hala Başak Burcu'nda. Venüs'ün Başak Burcu'nda nereye kadar Venüs Başak'ta? Perşembeye kadar. Ondan sonra Terazi'ye geçiyor. Perşembeye kadar e, çevresel koşullar, eğlenceli ortamlar, arkadaş grupları, bitirmeniz gereken konular, e, iletişim, dijital alan, bilgisayarda yapacağınız raporlar, iş konuşmaları, küçük paslaşmalar, karşılıklı görüşmeler. Bunlar çok çok önemli sevgili yengeçler. Ve özellikle, özellikle sevgili yengeçler yapacağınız çok şey var. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Peki Perşembeden sonra teraziye geçiyor Venüs. Evinizle ilgili konular, kendi içinizde kendinizi dengeleme sanatı, neyi ne kadar yapmanız gerektiğini, neden vazgeçmeniz gerektiğini, takıldığınız konuları ne şekilde yoğunlaştırıp veya ne şekilde ayrıştırmanız gerektiği ve terazinin iki tarafında dengede tutmak için göstereceğiniz çaba, alacağınız sonuçlar, dengeni, dengenizin sonuçları, bunlar çok önemli olacak. Peki Merkür ne yapıyor sevgili e, akrep e, yengeçler? Merkür Cuma'ya kadar Akrep Burcu'nda.
Akrep Burcu sizin aşk ve sosyal eviniz. Size orada hareket veriyor. Çünkü e, sevgili yengeçlerin Mars'la birlikte e, Merkür'ün birlikte olması biraz konuşkan, biraz sözünüzü esirgemeyen. Çünkü Mars biliyorsunuz fazla cesur bir gezegendir. Yakıp yıkar, ateşinizi de yükseltir, e, gereksiz de sizi öfkelendirir. Merkür zaten durmadan konuşmanızı sağlar. Mars'la Merkür birleştiği zaman sosyal hayatınızda patlayacak önemli işler. Evet, mümkün olduğu kadar Cuma'ya kadar sosyal hayatınızı birazcık hem güzel kullanacaksınız. Çünkü cazibeniz tavan yapacak. Girdiğiniz yerlerde öfkeli davranışlar da sergilesiniz. Ne konuşursanız konuşun, insanlar size hayranlıkla bakacaklar. Ne kadar haklı olduğunuzu da görecekler. Fakat Cuma'dan sonra Yay burcuna geçiyor Merkür. Yay burcu sizin altıncı ve sağlık evinizde. Orada dikkatli olmanız gerekiyor. Gereksiz konuşmalar, dedikodular, dedikodular içinde kendinizi bulmayın lütfen. Çünkü bu konulara ne kadar uzak kalsanız o kadar iyi olacak. İş yaptığınız insanlarla iletişimle ilgili enerji yükselmeleri, zamansız olaylar ama problemleri üstesinden gelecek gücünüz, özgürlük, özgürce yapacağınız, özgürce karar vereceğiniz konular, bütün bunlar gündemde olacak. Ve tabii ki Terazi burcundaki Venüs'te, Yay burcundaki Merkür o kadar güzel çalışıyor ki evinizle ilgili, çalışmalarınızla ilgili, yani iş pozisyonlarını evden de götürebilirsiniz. Evde de birazcık böyle kendi içinde sarıp sarmalayabilirsiniz. Yani ev ve çalışma hayatınız paralel ve güzel bir şekilde gidecek. Evet sevgili yengeçler, tutulmadan olumlu sonuçlar bekliyorsunuz ve alacaksınız diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın.